Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
sekizde Sağlık'tan herkese günaydın. Bugün değerli konuğumuz ortodonti uzmanı Doktor Sinem Ceylanoğlu. Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok mersi sizler.
Sağ olun. Işıl ışılsınız maşallah hocam.
Sizler de iyiyiz.
Sizler de öyle. Sizden yansıyor.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Hocam ilk soruyla hemen başlıyorum.
Buyurun.
Ee, ortodontik tedavi nedir? Bize biraz açıklayabilir misiniz?
Ortodontik tedavi, e, ağız bölgesindeki diş çapraşıklıklarının veya çene darlıklarının düzeltildiği ve ayrıca çene yüz kompleksindeki iskeletsel anomalilerin veya bozuklukların tedavi edildiği e, diş hekimliğinin uzmanlık dallarından birisidir.
Peki hocam, şeffaf plak çok duyuyoruz. Hani çok da artık popüler oldu.
Evet.
Duyuyoruz ama bir de sizden dinlemek istiyorum. Şimdi şeffaf plak tedavisinde dişler nasıl düzeliyor? Yani plakların işleyiş hakkında biraz bilgi verseniz.
Tabii ki. E, şeffaf plak sistemi aslında teknolojik apareylerin e, bulunduğu bir sistem. Yani biz dişleri düzelten şeffaf plak apareylerini dijital ortamda teknolojinin de yardımıyla, tabii ki planlayıcı olarak biz ortodontistler işin başındayız, e, ürettiğimiz bir sistem. E, burada gördüğünüz gibi e, şeffaf plaklar hem alt hem üst çeneye, yani biz tedavilere tabii ki bütünsel olarak baktığımız için tek bir çene olarak bakmıyoruz.
Evet.
Her zaman tedavilerimizi çift çene olarak planlamaya çalışırız. Şeffaf plaklarda hem alt hem üst çeneye bu şekilde kolaylıkla takılıp çıkarılabilen, e, günde yirmi saat kullanım gerektiren çok rahat, ince, özelleşmiş apareylerdir. E, altı katmandan oluşur. E, biz özellikle ortodonti uzmanları olarak bu plakların gece sıkma plağıyla, eklem plaklarıyla veya diş beyazlatma plaklarıyla karıştırılmamasını e, umuyoruz.
Hı hı.
Çünkü dişi hareket ettiren plaklardır. Nasıl hareket ettirir plaklar dişleri? E, dijital ortamda tabii ki hastaların kayıtları alındıktan sonra elde ettiğimiz model üzerinde dişleri kademe kademe her plak sıfır nokta yirmi beş milimetrelik hareket verecek şekilde yazılımın başında planlıyoruz. Ve tabii ki bu kademe kademe düzeltmeye denk gelecek şekilde de şeffaf plaklar üretiliyor. Yani bozukluk miktarına göre de şeffaf plak sayısı vakadan ve kişiden kişiye değişiklik gösteriyor.
Değiş.
Her plak bir haftalık kullanılacak şekilde hastalarımıza teslim ediliyor ve hafta hafta düzelmeleri güzel bir şekilde kayıt ediyoruz.
Her hafta irtibat halinde ol-, olmak zorundasınız değil mi değişmesi için?
Ee,
Yoksa stoklu mu veriyorsunuz yani?
e, ta, yok, e, bütün plaklar tedavinin başında planlandığı gibi geliyor.
Değiştikçe yeni plak mı yapıyorsunuz diş hareket ettikçe?
Örnek verelim, hastamızın otuz beş tane plağı var. Hepsi bizim elimize ulaşıyor. Fakat biz hastamızı ne sıklıkta görmek istediğimize tabii ki doktor olarak karar verdikten sonra yine örnek olarak söylüyorum, altı plak verip altı hafta sonra görüşelim veya sekiz plak verip sekiz hafta sonra görüşelim dediğimiz durumlar var.
Evet. Hmm. Öyle.
Her hafta gelmelerine gerek yok. Bu çok büyük kolaylık.
Tamam. <laughs>
Yani, hocam şeffaf plak uygulaması için bir sınırlamamız var mı? Herkese uygulanabilir mi?
Şeffaf plaklar yediden yetmişe her yaşta uygulanabilen apareyler. E, tabii ki biz ortodontik tedaviyi her yaşta yine tüm bireylere uygulayabiliyoruz. Burada en önemli kriter e, hastalarımızın ağız sağlığının, diş sağlığının ve dişi çevreleyen dokularının sağlıklı olması, herhangi bir patoloji veya enfeksiyon olmaması. Bu durumda bizim için bir yaş sınırı e, tedavilerimizde yok.
Evet. Peki hocam, şeffaf plak tedavisine başladığınızda e, tedavinin tamamlanması için e, genellikle ne kadar bir zaman gerekiyor? Ya da hastaya göre değişiyor mu?
Tabii ki yine hastaya göre ve vakaya göre değişiklik gösteren süreler var. E, genelde biz ilk görünür düzelmeyi altı sekiz ay içerisinde elde ediyoruz. Yani hastalarımızın keyfi, mutluluğu, oh dişlerim ne güzel düzeldi diyerek artıyor altı sekiz ay içerisinde.
Hı hı.
Ama bizim ideal olarak doğru kapanış ilişkisine getirmemiz dişleri bir on iki on sekiz ayı bulabiliyor. O yüzden sadece görünüşe değil aslında dişlerin sağlıklı kapanış ilişkisine odaklandığımız için biraz daha uzun sürüyor tedaviler.
Hı. Evet.
Tabii kişiden kişiye değişiyor.
Hocam kontrol sıklığı ne kadar olmalı şeffaf plakların?
Şeffaf plaklarda kontrol sıklığımız yapılacak işleme göre dört, altı veya sekiz haftada bir olabilir. Bu yapılacak işlemler dişler arasında ufak törpülemeler, tutucu veya hareket ettirici anlamda bazı ataşman uygulamaları olabilir. Hiçbir şey yapmayacaksak bile tedavi planlandığı gibi gidiyor muyu görmek için dört, altı ya da sekiz haftada bir hastalarımızı görmek isteriz.
Peki hocam, şimdi şeffaf plaktan bahsettik ama bir de çocuk grubundan bahsedelim. Çocuklarda en çok e, hangi sıkıntılar görülüyor ortodontik olarak? Şeffaf plak çocuklarda da uygulanabiliyor mu?
Çocuklar bizim rahatlıkla, hatta en rahat şekilde şeffaf plakları uygulayabildiğimiz grup diyebilirim. Tabii ki burada klinik tecrübem üzerine konuşacağım. Ee, en çok çocuklarımızda çene darlığı, bu darlığa bağlı çapraşıklıklar, yine bu darlığa bağlı dişlerin sürememe veya yanlış sürme durumlarıyla karşılaşıyoruz. Bazen de çocuklarımızda erken süt dişi kaybına bağlı arkadaki veya öndeki dişin o boşluğa kaymasından dolayı alttaki daimi kalıcı dişin süremediği durumlar oluyor. Bunlarla çok sıklıkla karşılaşıyoruz. Şeffaf plaklarla da kolaylıkla ve çok hızlı bir şekilde çocuk yaş grubunda sonuç alabiliyoruz.
Çok güzel.
O kadar güzel anlattınız ki hocam, hani çocuklarımıza şeffaf plak takasımız geldi. <laughs> Ee, şöyle bir durum var ama çocuklarda şeffaf plak kullanımı biraz zor değil mi? Yani çocuklar şeffaf plak kolay kabul edebiliyorlar mı? Ya da kabul etmeyen çocuklarda aileler için bir tavsiyeniz var mı?
Şimdi hep Z kuşağından bahis açılıyor çocuklar denince. Bu yaş grubu gerçekten teknolojiyi seven ve teknolojiyle iç içe, bir kere doğduğunda zaten teknolojini, teknolojiyi ellerine veriyoruz. Bu apareyler de teknolojik ürünler olduğu için işte üç boyutlu yazıcılar, üç boyutlu ağız içi tarayıcılarla e, üretim sağlandığı için e, çocuklar bunu gördüğü anda zaten bunu takmak istiyorum, ben bunu kullanmak istiyorum diye seviyorlar.
Seviyorlar yani.
E, Baştan kabul ediyorlar teknolojik bir aparey olduğu için.
E, ayrıca e, çocuk büyük fark etmiyor ama çok ince ve estetik yapıda plaklar olduğu için kullanımı da çok rahat. Herhangi bir ağrı, sızı, e, batma e, şikayeti veya acil bir durum oluşturmadığı için çocuklar ve her yaş grubu yine rahatlıkla kullanabiliyor. E, takmak istemeyen çocuklar olduğunda biz onlara bak dişlerin nasıl ve nasıl olacak diye baştan e, değişimi gösterdiğimiz için onları rahatlıkla motive edebiliyoruz. E, en önemli ve güzel aracımız da bu. Yine teknolojiyi kullanarak daha tedaviye başlamadan tedavinin sonucunu hastalarımıza, çocuklarımıza gösterebilmek. Bu anlamda zaten baştan motive oldukları için e, çok iyi kullanıyorlar diyebilirim.
Hocam şeffaf plak tedavisi oldukça masum görünüyor ama yine de bir sormak istiyorum. Hamilelikte ve emzirme döneminde şeffaf plak tedavisi uygulanabiliyor mu?
Hamilelikte ve emzirme döneminde e, ortodontik tedavinin bebeğe veya anneye emzirme döneminde hiçbir zararı, sakıncası yoktur. Şeffaf plaklar da bu konuda e, herhangi bir zarar yaratmadığı, bir e, sıkıntı yaratmadığı çalışmalarla da gösteriliyor zaten. E, o yüzden tedavi sırasında hamile kalabilirler. Hamileyken tedaviye başlayabilirken, hamileyken tedaviye başlayabilirler. Emzirirken tedavilerine devam edebilirler.
Evet.
Herhangi bir sakıncası yoktur. E, fakat hamilelik dönemi sonuçta herkes için çok rahat geçen bir dönem olmayabilir.
Maalesef.
E, o anlamda planlı bir gebelik varsa e, tedaviyi belki hamilelik sonrasına bırakmak rahatlık açısından, yoksa dişsel veya bebeğe zarar verme açısından bir sakıncası yoktur.
Hı hı. Hiçbir sıkıntısı yok.
Hocam çok karşılaşıyoruz. Herkeste var neredeyse üç kişiden birini çevirdiğimizde bu problemle karşılaşıyoruz. Diş gıcırdatma ya da diş sıkma.
Evet.
Bunlarda şeffaf plak endike midir?
E, diş sıkma ve gıcırdatmanın temeli, yani nedeni, kök nedenine inmek lazım. Genelde sıkma ve gıcırdatma, eklem ağrıları ortodontik bozukluklardan kaynaklanır. Ve ortodontik bozukluklar, bu kaynaklar çözümlendiğinde, yani biz ortodontik tedavi yaptığımızda doğal olarak diş sıkma ve gıcırdatmada azalma görmekteyiz. Diş sıkma ve gıcırdatmayı tedavi etmek için plak uygulamıyoruz. Plağı ortodontik tedavi yapmak için uyguluyoruz. Bu anlamda sıkma ve gıcırdatma için değil de dişleri düzeltelim ve bu gıcırdatma son bulsun anlamında tabii ki endikedir diyebilirim.
Uzun vadede daha güzel sonuç veriyor o zaman.
Tabii ki, tabii ki.
Hocam şimdi teknolojinin ilerlemesiyle artık e, dijital teknoloji sağlığında her alanında. E, peki şeffaf plak tedavisinde hangi dijital teknolojiden faydalanıyorsunuz?
E, ağız içi tarayıcılar tabii ki, üç D scanner diyoruz. E, bunlar e, çok ufak başlıklı, hastamızın ağzına rahatlıkla girebilen ve yaklaşık kırk beş saniye içerisinde alt ve üst çeneyi ve bütün kapanışı tarayıp e, dişleri olduğu şekilde birebir boyutta kaydedebildiğimiz e, ölçü alma aparatları e, diyebiliriz.
Bu modeli, yani dijital ağız içi modeli üç boyutlu tarayıcıyla aldıktan sonra bizim bir ClinCheck yazılım programımız var. Oraya yükleniyor hastamız bir vaka olarak ve biz bu arayüzde e, tedavi planlamasını dişlerin birebir boyutuyla ve birebir hareketi elde edecek şekilde yapıyoruz. Yani hem neredeyse yok.
Hata payı hiç olmuyor neredeyse, değil mi?
Aynen öyle.
Çok güzel.
Mükemmel.
Peki hocam, e, tedavi bittikten sonra, e, şeffaf plak tedavisi bittikten sonra hasta istediği görünüme kavuştu. Tekrar e, hareket etme, bozulma durumu olabiliyor mu?
Eğer ortodontik tedavi sonunda stabil bir kapanış, stabil oklüzyon diyoruz, dişlerin doğru kapanışını elde ettiysek bozulma veya eski haline dönme söz konusu değildir. Tabii ki biz bir planlama yapıyoruz ve bir sonuç elde ediyoruz. Fakat ağız fonksiyon gören bir yapı. Yani yanak kasları, içeride dil kasları, önde dudak kasları ile bir denge var.
Evet.
Fakat bu denge hayatta yaşadığımız sürece değişiklikler gösterebilir. Bu anlamda da bazı fizyolojik değişimler gerçekleşebilir tedavi bittikten sonra. Ama bu fizyolojik değişimi bozulma olarak değil, hafif normalleşme, normale dönme gibi değerlendirebiliriz. Fakat tabii ki eski haline dönme, tekrar çapraşıklaşma hem doğru değil hem de kabul edilebilir bir durum değil. Bunun olmaması için de doğru bir kapanış ilişkisi elde etmek lazım.
Harika.
Hocam size geldik, e, plak uyguladık, kliniğinizden ayrıldık. Dikkat etmemiz gereken şey ne?
Şeffaf plağınızı taktınız, klinikten çıktınız. Plaklar yemek yeme dışında hep ağızda olmalı. Çünkü burada çok önemli bir detay var. Takıp çıkarılabiliyor olması keyfimize göre takalım, keyfimize göre çıkaralım anlamına gelmiyor. Dişin hareket fizyolojisi, bu çok önemli. Dişin hareket edebilmesi için, bir yerden bir yere gelebilmesi için kuvvetin sürekli orada olması gerekiyor. Siz kuvveti oradan alırsanız, yani plağı çıkarırsanız, iki gün takmadınız, üç gün unuttunuz. Bu sefer diş kuvvetten ayrıldığı için hareket etmeyecektir. Şimdi bir var, bir yok, bir var, bir yok. Bu maalesef ortodontik tedavinin başarısızlıkla sonuçlanması demek. En önemli dikkat edilecek şey bu. Günde yirmi saat plaklarımızı takmamız gerekiyor. Yemek yerken çıkarıyoruz ki deforme olmasın, renklenmesin, estetiği bozulmasın. Bunun dışında e, hayatınızı dilediğiniz gibi yaşayabiliyorsunuz.
Hiçbir sıkıntısı yok. Çok güzel.
Harika bilgiler için çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun, siz de sağ olun.
Sekizde Sağlık'ta bugün değerli konuğumuz ortodonti uzmanı Doktor Sinem Ceylanoğlu ile birlikte çok güzel bir sohbet gerçekleştirdik. sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.